Şeydeki gibi yeni model arabalarda. Var mı başka gelecek?
Hadi otobüs kalkıyor hadi.
Şamil abi devam. Aa tek tek. Şamil abi, Tolga abi.
Sen geç önce.
Aynen girmeyin.
Yalnız var ya
Ali sen geç.
Yok yok geçin.
e, Hasan,
İbrahim.
He.
göstergeler on numara duruyor ya şeydeki o
Yani
Dur lan, arabayı çalıştırmamışım ben.
bilgisayarın oradaki.
yol bilgisayarındaki değil mi?
Bilgisayar yol bilgisayar aynen.
Bir de böyle sanki bozuk mu bozuk mudur nedir, böyle bir farklı çalışıyor.
Ya sesine kurban be.
Hiç sorma ya.
Oğlum siz böyle gidiyorsun ya tek tek, hani nasıl bir hava yaratıyor biliyor musunuz burada bak şu an. Tek tek gidiyorsunuz şu an. Bildiğin kamyonculuk ya.
Çok güzel bir araba bence.
Şimdi bunu incelemesini güzel yapmak lazım. Normal olarak single'da. Bak gazı veriyorsun ya bak.
Aha.
Şu an Ali gazı veriyor, fe-, feci hissediliyor buradan. Geliyor.
Arkamda Tolga abi var kardeşim.
Ya S C S yapmış, helal olsun valla.
Ya, Yaşar kim ya?
İlk defa bir araç bu kadar iyi oldu ya.
Aynen.
Buna koyayım, stop etti araba.
Kervandan Yaşar beni ekledi ya. Burada mı Yaşar?
Ben de eklediler herhalde öyle biri.
İnsan bak nasıl içeriyor ya.
İsmail ne yapıyorsun, yayın mayın izliyorsun oğlum? Upload'ın mı var benim yayını?
Ben şimdi A T S'den mi ban yedim, E T S'den de yedim mi?
Tolga abi şey
İkisinden de.
ikisinden de. Orada
To toplu ban.
Vay anasını ya.
şeyden Simülasyon Türk'ten iste yayınını.
Lan dönemedim.
Ben yayın yapamam şu anda. Upload yerle bir bende.
Kendi yayınımı isteyecek.
Kendini izle yapıyor.
İzleniyor mu ki? İzlenir herhalde.
O yapılıyor, izleniyor. Bak lan Allah ne diyeyim.
Dur lan.
Lan yayın açtı lan.
Sword.
Yayın açtırdı ya. Lan İsmail.
Bak bak lag girdi hemen bak.
Lan millet tanımıyor beni ya. Lanet olsun böyle şey ya. Uğur, Uğur şey ya, o yandaki çocuk benim hesapta ekli ya.
Biz Kılıç Bey biraz yavaş, geride kaldılar.
Arkaya gidiyorum zaten yavaşladım.
İsmail olmaz böyle iş ya. Oo bu ne lan, nasıl dönüyorum öyle?
Abi sıralı kullanın bu tırı.
Vallahi diyorsun.
Vallahi nasıl bağırıyor.
Değiştirirken bir bakayım. Simulation yapma ya, boş ver. Dursun, çıkacağım zaten İsmail.
Gaza basmıyorken dakikada doksan beş istiyor.
Hadi şey geldi Hasan abi.
La oğlum niye duruyorsunuz, vuracağım ya.
Nerede?
<laughs> Bildiğin çakarsan var ya uçarsınız buradan bu arabayla.
Ya yavaş gidiyoruz bilerek işte, sıralı gidiyoruz daha ne? Şu anda sıralı gidiyoruz Hasan, daha ne istiyor?
Yürüsene kardeşim.
Sıralıyı göremiyorum burada. Dur bir dakika, nerede?
La sıradayız işte, şuradan sırada duruyor.
Ben, abi onu ben de çözemedim ya. Nerede yazıyor D D?
La oğlum şey diyorum, sıralı vitesin şeyini göremiyorum.
Ya var ya şey gidiyorum şöyle de sağdaki turdan turdan
Abi ben şöyle sağa geçeyim. Ses nasıl atıyor ya?
girelim.
Yok şöyle önden geçeyim, sağa geçeyim, sonra geçeyim ben tekrar.
Şu an on bir, on iki yaptım. Tolga abi solluyorum.
Haydi bir duruyorsunuz bir kalkıyorsunuz.
Oğlum ne yavaşlayıp duruyorsunuz ya?
Durup bir kalkması lan. Kimse yavaşlamıyor abi, bu kırka sabitledik şu an.
Kılıç basmıyor.
İbrahim'in geçmesini bekliyoruz.
Şamil'e bak.
kırk mı?
Hızlanın hadi hızlanın.
Basın biraz abi ya.
Abi şu müziği nereden buldun ya?
Hiç sorma.
Adam saksafon çalıp duruyor.
Ben kızdı, kıstım müziği ya.
Radyo çalıyor radyo.
on dört vites oldu bak hala. on beş attım.
Tral daha güzel değil mi?
Ya iyi de hani işte. Bunda biraz daha iyi oluyor sanki ya, farklı oluyor. Eski ya.
Oh.
Ama şu an tam olarak sesleri duyamıyorum yani kısık diye videoda.
Ama sesler fena.
Pres'in pastası gecesine benzemiş şeyi. Göğüs.
Yol bitiminden sağ.
Benim babam
De benim bir tane Hasan abim var. YouTube kanalı var. Seni banlatır.
Bir de bu Rus da var ya.
Abi iki yere de ışık koymuştu, gördün mü adamı? Tolga abi.
Ha.
Ya vallahi sığmıyor şeride ya. Burnundan çok şey.
Nasıl sığmıyor ya?
Ya sığıyor da.
Şerit büyük şeyden, araçtan.
Ya s- öyle iç, içten öyle geliyor işte.
Sana öyle geliyor sana. Ee, yol, yol bilgisayarını şey yap, ortala bak.
Öyle bir bur
Şey, ortalamaya kalkmayın burnu.
Zlatan İbrahimovic'in burnu gibi burun var tırda, şuna baksana.
Bende tapta bir İbrahim abi var, bir Hasan abi var.
Sağdan döneceğiz işte, gelin. Önde onlar bayağı.
Aynen dur. Ben o kadar önde değilim.
Biz yavaş yavaş gelelim.
Bu arkadan geliyor ya.
Dönüyorlar şu an.
İbrahim abi.
Aynen, aynen geliyor hala. Niye abi diyorsun lan? O ismini niye değiştirmedin sen? İsmail kalmış bak, kimse tanımıyor, böyle olmuyor.
Aynen ya.
Ne dön? Bak bak.
Çabuk dön.
Tolga abi. Aha vurdun lan.
Aa, şimdi yaptım ama.
Ge ge geçtin.
Bilmiyorum, garip İsmail.
Bu ne la, her önüne gelen mal diyor.
Lan çok güzel duruyor be şu ışıklar falan, baksana.
Dur dur, ne tarafa geleyim ben, en sağ tarafı mı?
Tolga abi sen ileride dur, ha öyle dur.
Ne bileyim. Yolda kal istiyorsan.
Cobra Move diyor.
Oha.
Aa, ne oldu lan?
<laughs>
F yedi çek, F yedi Şamil arkamdan çek, F yedi çek. El koya atıyor.
Yolun ortasında dur be sen.
Ha öyle geride dur abi. İleride dur. Öyle sabit. Dur abi, fazla gitme. Fazla gitme. Geri gel biraz. Tamam yeter.
Sağ taraf boş değil mi ya?
Boş.
Boş. Adam geliyor arkadan.
Vuruyor, vuruyor da o yüzden.
Arkanda adam var.
Adama yol ver. La İsmail de ban yedi.
Ha İsmail hesabın ban yedi İsmail.
Değil misiniz?
Oğlum başka yer bulamadınız mı lan? Sağ tarafa girilmiyor.
Yol müsaade et de fotoğraf alalım.
Biz, biz adam değil miyiz ya?
İleride gireriz ya iler.
Geç geç oğlum sol. İleride bir tane daha alırız. Zaten fotoğraf izin çıkmıyor ki Hasan.
İsmail
Bu ne la, gavurların alayı tüy.
permanet yazıyor lan.
Yolda dursana sen ya.
Duracağım da bir dakika.
Luka ananı satayım. Nereden girdik buraya?
Nereye girdiniz siz be?
Elko'ya.
Yazmayın ya.
Yuh, yetmiş
Kalabalık mı?
At yetmiş kişi.
kişi.
Yuh.
Jackpot'a gidiyoruz.
Hadi lan lan çık lan.
Hasan sen de şey gibi dur. Tolga abi gibi ileriye doğru dur.
Ha, Tolga abinin tepe ışıkları eksik.
Ha, <laughs> para yetmemiş.
Kamil.
Ali sanırım sana da bulaştı hastalık.
<laughs> Salak ya dar döndü.
Siz neredesiniz?
Jackpot.
Abo.
Elko dediydi.
Abi çok kasıyor ya, bu ne?
Şuş bu ne?
Gel Hasan.
Bu tarafa gel daha beter.
Yemin et.
Fazla yaklaşma. Ha, tamam bu on numara.
Oğlum ne çaktı lan öyle arkada?
Tamam fazla gitme lan, biraz geri git.
Abi ben dışarıdan üç F P S alıyorum.
Şu iki çılgınlar gitsin de.
Kamil otobana
Bir duman çıkacak oradan bak. Fotoğraf çekiyorsun yukarıdan duman çıkıyor böyle. Gaza basıyorsun falan, değişiyor böyle şeyi. Of.
Abi şey yapıyor, sanayilerin or-, borularını duman yapıyorlar da şu aracı mı yapmıyorlar ya?
<laughs> Aynen sana aynen dumanı yapıyorlar, bunu yapamıyor. Ama simülasyon istiyor adamlar işte. İlla birebir simüle edilecek yani.
Ama şöyle bir şey var mesela, gazı fazla köklediğinde daha fazla duman, daha az köklediğinde
Yani ya öyle bir şey getirmek istedikleri için işte.
o yüzden. Orada sürekli aynı duman çıkıyor yani.
Spin Tires'ta veririz ya bir ara gazları. Dumanı boğarız ortalığı.
Şey yaparız, patlatırız, manifoldlu olur, yüzde yüz hasar veririz, yüzde yetmiş. Şu yayını Allah ulan İsmail.
Şeye gidelim. San Diego'ya hadi.
Yol nereye gidiyormuş ya?
Çarpma koçum çarpma. Kenworth'unu yerim seni.
O İngiliz eleman ne haber?
Güzel ya.
Oha ne oluyor lan?
Farklı kabinler de güzel.
Oha oha yuh yuh yuh.
Oo, tecavüz ediyorlar bizimkilere.
İngiliz bak bak İngiliz reported recording. Yaz. Sorry diyor.
Ulan nasıl oldu ben de şaşırdım.
Sen mi çarptın? Sen mi çarptın?
He lan ben çarptım, nasıl oldu? Adam A F K'ydı.
Ya.
Duran
A F K.
Hayır şey yapıyor bazen oluyor ya.
araba mı çarptı?
E, değiyor ona, değiyor ya. Fırlatıyor falan onu. Çarpmadığın halde.
Çok kötü oluyor ya.
Ya gereksiz.
Oğlum süper bir araç ya.
Adam mesela yanından geçiyorsun, kapıyı fırlatıyor adam ya, ya da seni.
Süper bir araç yani, ben size söyleyeyim.
Harika, bundan sonra benim aracım bu.
Volvo gelene kadar bu benimki.
Zaten bundan başka araç olmaz yani.
Bir daha ben Peterbilt'in o ya da Kenworth'un modellerini, modellerini bilmem lan.
üç yüz seksen dokuz gelsin görürüm ben sizi.
Yok şey diyorum yani, o modelleri bilmem yani.
Aa, sağdaki araba geliyor.
O model artık, o model Peterbilt'in o modelini ben seviyorum abi.
Me- Vefat ya. Iveco'nun şeyi gibi oldu lan, Strelisi gibi oldu.
Bari satayım da onları, benim işçiler de şey yapsın.
<laughs> Aynen.
Güzel kullansın.
Şimdi ben kariyer profilindeki hesabı hani o ne yapacağım bilmiyorum. Oraya bir satış yap yapacağız artık bir şeyler.
Bu
Hadi Burak abi.
İşte olan.
Euro Truck Euro Truck gibi olacak ya.
Bak ya bak.
Yotra gelecek yakında incelemeye. Fransa'da yakında çok. Workshop şu an var.
Buyur abi.
Şu an klavyedeyim, araç zor dönüyor tam.
Şey Fransa'da mı gelecek Renault?
Aynen.
Okey, sorry.
Yani virajlarda ben tam yavaşlayıp dönüyordum.
Fare kullansana daha güzel.
Lan
Oha. <laughs>
Ne yaptınız oğlum, manyak mısınız ya? Bildiğin çaktı. Ama durması gerekiyor işte.
Zaten o Ali'ye çarpan adamın yüzünden hasar alıyorum arada istop ediyor.
Daha yaptırmadın mı sen?
<laughs> Yo yoktu ki şey servis.
Yaptım.
Direkt jackpot'a çıktı işte. Aha bu Kamil demek kim çarptı buna? Birisi çarptı buna. G T X dokuz yüz seksen Ti. Tagawa.
Almış işte fakir.
Ya işte.
Yok, yok be nerede alıyor?
Umu, umudu, umudu taklarda adam.
Ben de alacağım abi, az kaldı.
Aynen yani.
yedi yüz yetmişi satıp bile yedi iki yüz elli alacağım bu hafta.
Ben de kendimi satıp Nvidia'ya ortak olacağım.
Bö-, böbreklerini sat.
<laughs> Kendime sor.
Saat sadece geçici.
Nvidia ile Evga zaten şey, o ortaklar gibi.
Tabii canım.
Soldan
Evga'ya git,
Nvidia'da.
tır geliyor mu?
böbreklerini de ki abi böbrek.
Kılıç abi soldan tır geliyor mu?
Yok yok da ne yap ne yapacağım?
Geliyor. Kılıç abi sağa yapış.
Ulan Ali sola geç, sola.
<laughs> Bak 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 bak. Uf sıfır geçti.
Sağa mı sola mı direkt mi?
Sağ sağ.
Sağ sağ.
Sağcı, sağcı. Sağda para vardır her zaman, onu yapın.
<laughs>
Ulan Ali nasıl giriyorsun ya?
Sen nasıl giriyorsun? <laughs> Nereden dönüyorsun?
Oh man diyor. What the fuck oh man.
Ne demek o?
Siktir git diyor yani kısacası, ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Yani.
Adam şaşırdı şaşırdı.
Hani nasıl yapabilir diyor acaba Türkler bunu. Arabaları biz üretiyoruz diyor. Türkler daha iyi kullanıyor diyor.
Sorry, kime çarptı lan o?
Hiç durmayın ya, boş verin. Bir şey yok zaten. Para var değil mi hepinizde?
Abi.
Bize bir şey demiyor.
Şu arkadaki bileti salın ya.
Aa Kantara gir diyor. Herkese diyor mu şu anda?
Bana da dedi. dört yüz
Girelim mi devam mı?
Bana demedi ya.
Abi.
dört yüz milyon para var, devam.
Oğlum bana dedi.
Benim mal çünkü buraya, o yüzden.
Ha ceza yedim.
Bana dedi ama gitmeyeceğim.
altmışta git. İbo altmışta.
Arkamda adam var lan.
Oğlum adam Yunan. Kalimera desen.
Alt abi.
Kılıç sakın durma sakın, yoksa kaza olur.
Ben durmam hacı.
Şu an dip dibe gidiyorsun sen de.
Kalimera dedim lan.
Aa Oxnard'a girmeyin diyor.
Bildiğin Kalimera yazdım. <laughs>
Oxnard'a gelmeyin diyor bak Tolga abi gitti.
Hadi gidelim lan.
Kesin Tolga abi gitti oraya. Gidip video alacak.
Şu Yunan bir geçsin dur ya. Sövecek sonra.
Bas bas gaza bas da geç.
Ne onun?
Makis makis makis. Makis kırıyor tabakları, çanakları, rakıları içiyor, sonra A T S'ye geliyor filan.
Gir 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 sağa gir bu.
Abo abo abi benim arkama gelmeyin.
Oğlum nedir lan sizde bu Amerika sevdası? Gerçi hepimizde aynı skin var.
Abi be, benim arkama gelmeyin.
Alt tab mı yaptı?
Yok yok.
Abi ses on numara ya. İkinci kamerayı alınca herkesin sesi farklı gidiyor ya. On numara.
Of, F P S kaç oldu? Dur. üç oldu. Ne oldu? Ekran gitti. üç F P S.
Oha ne oluyor lan?
üç F P S ne lan? üç F P S ne oğlum?
Ne oluyor lan?
Oo F P S'e bak lan.
Bildiğin boku yemiş Renault. Elko mu lan burada? Renault mu Elko mu?
Elko, Elko.
Oğlum niye lan böyle?
altmış kişi.
altmış kişiyle alakası yok. Araç bir berbat ediyor şu an, baksana.
Aynen şu anda lan bende bile düştü F P S lan.
Ben size ne dedim abi?
Oğlum ben takılarak gidiyorum şu an.
Ali F P S kaç?
<laughs> iki iki.
Benim dört.
Üüüü, kaçta gidiyor?
Oğlum ben zaten günlerce, günlerce on F P S ile oynuyorum.
bir, bir, bir. Basın basın, ben durmadan gidiyorum ha.
Basamıyoruz ki, dört F P S'te nereye basıyorsun?
Basıyorum ben, gidiyor işte. Gene benimki iyi ya. dokuz yüz seksen olmadı mı Sword? Yemiyor mu dokuz yüz seksen?
Abi solladılar gidiyorlar beni.
Yiyor şu anda gidiyor vallahi. on oldu şu anda. F P S onda ya.
F P S'yi göremiyorum ya, merak ettim kaç acaba.
Benim dört şu an.
üç abi, ben üç alıyorum.
dört beş.
Ha Burak abi de solladı.
Üf, no, başım ağrımaya başladı lan, kara kara gidiyor ya takıla takıla.
Aynen aynen. Sanki böyle resimleri hızlı hızlı geçiyorum.
Adamın gözü ağrıyor ya bir
Slide.
Gözlerimi kapattım beyler, nereye tarafa gideceğim, düz mü sağ mı sol mu?
Şuna yetmiş kişi.
seksen oldu. <laughs>
Dedim ben size girmeyek diye buraya.
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Devam seksen.
Kim dedi? İçinden geçeceğiz diyordum.
O zaman Oxnard'ı düşünemiyorum ben.
Tamam geçtim içinden.
Oxnard var ya, ana baba günü. Hayatta gidilmez orada.
Bura böyleyse Oxnard ana baba gelir.
Ama sonra orada yavaş yavaş gittiğim için bu kadar şey olmuyor.
Oh kurtuldum. Tamam.
Benim arkamda gelme ha Hasan abi.
Tam düzeldi. Hadi.
Burak abi hadi.
A F K mı?
Kim?
Burak. Lan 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 ne yapıyorsun? Bak çekelim şuraya resim alalım.
Nereye?
Koltuk kepçeler var ya.
Ya burada var ya. İlk tünel. İlk konvoyumuz buradaydı zaten.
Lan sağdan soldan kim? Çarptın mı Hasan abi?
Yo.
He?
Yo, bilerek girdim.
Ha.
Şu yolu yapsalarmış. Bu yol nereye gidiyor?
Ha.
Üst tarafta da şeye gider o. Neresiydi lan orası?
Arkadakiler sağa girdi ha.
Girmedik, gidiyoruz biz, orada yol yok. Yalnız Amerika'da böyle kepçeler yok ya. Bunlar gökten atmış.
<laughs>
Gerçekten yapmışlar. Euro kepçeleri buraya yapıştırmışlar.
Birisi bir şey yazmış ama.
Tolga abi nerede ya?
Buradan giriyoruz mu aşağı?
Yo yo düz. Ha, giriyoruz aşağı, evet. Aşağı ineceğim.
Tırı Avrupa iki'de süreceksin ya.
Abi,
O adam bir an ben bende de çarptı gözükmedi biliyor musun? Adam kendi kendine yamuldu gözüktü.
sprey sprey yazdı.
Vallahi of yola bak. Ama hiçbir şey olmadı bana. Çarptım bilmiyorum bile.
Şey var ya. O çarpışma algılamada bir sıkıntı var. Biraz daha farklı çalışıyor sanırım.
Akü ışığı yandı la bende.
Akü ışığı değil o, yağ ışığı.
Akü ışığı.
Ay, arıza ışığı.
Nerede?
Akü ışığı yandı bende şu anda. Akü.
Hı.
Soldaki akü ışığı kırmızı yanıyor.
Sarı değil mi? Turuncu gibi.
O turuncu ayrı, bir de akü ışığı var solda.
Bir dakika. Göstergelerde mi yoksa şeyde mi diyorsun sen şimdi?
Akü ışığı kırmızı yandı ya. Ha şu anda düzeldi. Araç çalışınca.
Ama ama kırk seninki şu an hasar ondan yanıyor.
Hmm.
Normalde de yanıyordu yani. Şeyde.
Videonun adı, adı Kasap Ali.
Abi araç seksen beşi geçmiyor ya.
Çok çabuk yatıyor bu ya. Bak şu virajda bile yattı hemen. Bir deneyeyim dedim. Birden çevirdim hemen yatıyor yatıyor. Uçak gibi kamyon.
Nerede bitiyordu bu ya?
Tonapa.
Tonapa'da mı? Tamam.
İsmail mi kızıyor? Ben de oynayayım acık mı diyor.
Ana silecekler çok güzelmiş lan.
Okuyamıyorum şu an. Yönetimde bir şeyler yazıyor mu?
Eee.
Bak silecekleri
O silecekler on numara ya.
Çıkacağız istiyor.
yeni gördüm ben. Yeni gördüm ben onları fark ettim.
Ben onu dur denemedim ya. Bir deneyeyim. Oo.
Karşıdan tır geliyor.
Güzel olmuş silecekler.
Ama çok ince olmuş ya. Zaten burada yağmur yağmaz.
<laughs> Bunun metalik versiyonu var ya R T A modlarında.
He.
Fizikleri falan var onun. Bayağı güzel o. Çok Alman var ya.
Aynen Alman çok var. Ne yazıyor tabelada? Office Spaces. Numarayı arayalım.
Artı bir koyman lazım şimdi.
G T A beşte arayın o numarayı.
Arıyorsun ama artı bir normal ararsan şey yapıyor. Orası da sen Türkiye'den oraya ararsan artı bir koyman lazım.
Bir açıyorsun, kapatıyorsun, on lira kesmiş.
Adamlar tahıl ambarını satıyor şimdi. Buraya bak. İşleyebiliriz.
Çiftliği alalım ya. İyi olur burada. Kimse ne yaptığımızı sormaz hani. Her ayak döner burada.
Yavaş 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 yavaş. Manyak lan bunlar.
Yavrum adam tabii karşı şerite girdi.
<laughs> Nasıl döndü?
Selektör yapıyor bir de.
Şurada bak ne yapacağız biz de.
Bak burada yatıyor bak. Yattı bak yattı. Çok çabuk yatıyor.
Ha gidiyor, iki teker gidiyor.
Hemen yatıyor ya. Fizikleri kötü.
Yok ya. Tolga abi gidici.
Bak bunlar da Alman bak.
Oğlum ya. <laughs> Sağa kaçtı hemen.
Ha vurdu vurdu. Ay kim o yatan? Lan o kırmızı kimdi öyle? Allah ne güzel de müzikler.
Ben botun sesini kıstım ya. Ne çalıyor?
Ben de kıstım.
Kık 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 kık.
Yavaş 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 koçum yavaş.
İs. Oha dağdan toprağa girdi. Yam yam ya.
Yapacak başka bir şey yok.
Adamlar yam yam.
Biz mi girelim bari yere kardeş?
<laughs> Aynen.
Ah düzeliyor müzikler. Tolga abinin upload'ın anası ağladı herhalde.
Bak manyak lan. Bak arkadaş.
Gitmiş yeşil yeşil Peterbit almış ya, manyağa bak. Vurasım geldi yemin ediyorum.
Millet yama
Geldik ulan Tonap'a.
solda. Aha ne oldu? Tonapart da kalabalık. otuz üç kişi.
Bok yedik beyler.
Kaç kişi?
<laughs> Kaç kişi diyor, korkuyor çocuk.
Abi sistem elinde kalacak oranın da.
<laughs> Aynen yanacak bilgisayar.
Diyecek. Bitti.
Interstar'a katılalım. Sword.
kırk oldu bak.
otuz beş.
kırk iki. Evet F P S yavaştan gidiyor. Çok gitmedi bak.
Ya orada bir şey vardı orada.
Uf uf uf, benzinin o tarafa doğru bak. Girelim mi buradan?
Ama ben yattım.
Ben düz gideceğim.